Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, hoş geldiniz videoya. Bugün sizlere The Walking Dead birin Türkçe yaması nasıl yapıldığını göstereceğim. Geliyorsunuz tarayıcıya. The Walking Dead sezon bir Türkçe yama yazıyorsunuz arkadaşlar. En üstte oyun çeviri sitesi çıkıyor. Giriyorsunuz. Oyun çeviri nokta net. En aşağıya inip Türkçe yamayı indir diyoruz arkadaşlar. Ben linki size açıklama kısmında vereceğim. Siz direkt, direkt indirebilirsiniz. Ben devam et diyoruz. Buradan kapatıyoruz. Buradan zaten link açılıyor. Download file diyoruz. Burada yükleniyor arkadaşlar. Yüklendikten sonra ben zaten çıkardım şöyle. WinRAR geliyor. WinRAR'ı sağ tıklayıp klasöre yükleniyorsunuz. Geldi oraya. Açıyoruz. Evet diyoruz. Ben de oyun çeviriyi yükleniyor. O açarken buradan The Walking Dead'ın sağ tıklayıp dosya konumunu açıyoruz. Bizim neredeymiş? Yerel disk C Game Games The Walking Dead buradaymış. İleri diyoruz. elli saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Bu saniye evet arkadaşlar. Saniye bittikten sonra ileri diyorsunuz. Bu oyuna ait bilgi bulunamadı diyebilirsiniz. Buradan manuel aramaya basıyorsunuz. Sonra buradan yerel disk C Games. Bize oyun hangi nerede kurulursa orayı seçin. Sonra Walking Dead seçtim, aç dedim, ilerliyorum. Kur diyorum. Şu anda kurdu gördüğünüz gibi. Kurduktan sonra kapatabilirsiniz. Bitir dedim. Sonra oyunu açıyorum arkadaşlar. Evet. Oyunumuz Türkçe olmuş şimdi. Ben oyunu oynayıp bitirdim bu arada, güzeldi. Yani geldi. Şu an devam etmek için tıklıyorsunuz, zaten bağlanıyor. Gördüğünüz gibi Türkçe oldu arkadaşlar. Buradan gelip oyuna girip oynayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.